Ne oldu la? Aa, kazanmışız. Vallahi kazanmışız. Adam da alamamış bizi. Çok kötü oldu adam için. Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bölümdeyiz. Bugün inşaatçı üssümüzde arkadaşlar yapılan en büyük hatalardan bahsetmek istiyorum. Bu inşaatçı üssümüz zaten güncellemeyle birlikte gelen ikinci köyümüz arkadaşlar. Ve bu inşaatçı üssünde yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Ve arkadaşlar hatalar dışında da avantajlarından da bahsedeceğim size ve dezavantajları da var bu avantajların yanında. Şimdi hemen inşaatçı köyümüze geçiş yapalım. Buradan madenlerimizi bir güzel toparlayalım. Gayet güzel maden geldi. İnşaatçı binamı üçüncü seviyede gayet güzel. Bu düzen arkadaşlar şu an gayet iyi iş yapıyor. Yeni şeyler, envanterler almaya çalışacağım. Ordu kampı gibi savunma hattından e, gizli ses olur, ezici olur, havai fişekler, tuzaklar falan. Onları alacağım ben yavaş yavaş. Ve bu arada üç tane saldırı yapacağız. üç galibiyetimizi toparlayacağız. Şimdi arkadaşlar yapılan en büyük hatalardan bir tanesi hemen kupa kasılması. Hemen kupa kasılıp sıralamaya girmeye falan çalışmak arkadaşlar. Bunu birçok kişi yapmaya çalışmıştır. Sıralamaya falan gireyim. Sıralamaya girmeyi şimdiden unutalım, açık konuşmak gerekirse. Sıralama, sıralamaya falan giremeyiz biz. Çünkü dünyanın en iyi oyuncuları bu oyuna para yatıraraktan, taş vererekten hemen her şeyi fulllediler şimdiden. Yani biz onlar gibi yapamayız. Ben de bile şu an yetmiş sekiz taşım var. Oyuna da para yatırmak istemiyorum. Sizler de boş yere para yatırmayın arkadaşlar. Oyunun zaten amacı bu. Hani oyuna daha nasıl daha fazla yatırım yapabiliriz düşüncesiyle böyle bir şey yapmışlar zaten. Bu yüzden arkadaşlar hani hemen bir anda taşlarınızı harcayıp e, gelişmeye çalışmayın. Çünkü dünyanın en iyi oyuncuları yine zirvede kalacaktır. Bunu şimdiden söyleyeyim. Aşırı kupa kasılması iyi değil. Çünkü karşınıza çıkan rakip bu sefer güçlü olur ve sizi sürekli yenmeye başlar ve bu kısımdan sıkılmaya başlarsınız. Bu yüzden aşırı kupa kasmaya çalışmayın arkadaşlar. Ve şimdi avantaj kısmında söyleyeyim. Eğer kupa kasmışsanız da kupanız, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kupanız ne kadar yüksek olursa, galibiyetiniz ne kadar yüksek olursa e, galibiyet bonuslarınız ve üç galibiyet bonuslarınız fazla oluyor. Mesela benim galibiyet bonusum yirmi beş bin, e, dört yüz otuz beş kupadayım. yirmi beş bin gali-, e, galibiyet bonusum gayet güzel arkadaşlar. Ve üç galibiyette bana kırk bin gelecek. Kupam ne kadar çok olursa bu sefer de ganimet, e, kazanma şansım o kadar yüksek olacak ve yükseltme şansım o kadar fazla olacak arkadaşlar. Bu da avantaj kısmıydı. Bunları göz önünde bulunduraraktan artık size kalmış. İsterseniz kupa kasarsınız, isterseniz kupa kasmazsanız hani keyfiniz bilir ama mutlaka üç galibiyetinizi tamamlayıp ganimetlerinizi toplayın. Şimdi sizlerle birlikte ben de savaşlarımı yapacağım. üç galibiyetimi toparlayacağım arkadaşlar. Oo, çok temiz bir köy geldi. Rakip beni kesinlikle üçleyemez. Hemen şuradan bırakalım askerlerimizi. Çok güzel. Ben full barbar yapıyorum arkadaşlar. Full barbar daha bir iş görüyor. Daha iyi saldırı yapıyoruz. Ama dağılmaları biraz kötü sanki ya. Kötü oldu ama yok ya, alırız diye düşünüyorum. Bir yakınlaştırayım böyle. Aldık ya. Aldık aldık. En azından köy binasını barbarlar indirir. Bu okçu kulesi pek bir şey yapamaz tek başına. yüzde doksan ve yüzde yüz yaptık. Çok kısa bir sürede yaptık. Şimdi rakibi kesinlikle bekleyeceğiz. Rakip bizi kolay kolay alamaz. Duvarlarda takılacak diye düşünüyorum. Of, rakip de yüzde yetmiş beş almış şu an.
Umarım üçlememiştir. Bekliyoruz şu an rakibi. Hadi dostum, umarım üçleyemezsin diyeceğim de üçlemiş. Merak ettim nasıl üçlemiş ya okçularla. Okçularla nasıl üçlüyorsun sen beni? Hemen okçular tabi görünmezlik yeteneği. Hop buradan indir orayı. Sonra orayı da indir. Da sen şu e, topu nasıl indirdin onu çok merak ediyorum. Topun menzili tabi çok düşük kalmış. Bu düzeni de e, ilk defa üçleyeni gördüm de şimdi videoda üst üste üçleneceğim. Sırf videoda olduğum için arkadaşlar. Üçleyememiş olsaydı güzel olurdu. Hadi bakalım tekrardan bir saldırı yapalım. üç elmas verdik arkadaşlar. Tekrardan bir saldırımızı yapalım. Bu köyü de çok rahat bir şekilde üçleriz diye tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Hemen nasıl e, askerlerimizi bırakalım. Direkt şöyle bırakmayı tercih ediyorum. on numara yere düştü arkadaşlar barbar. Hemen şuraya da bir barbarımızı bırakalım. Ya barbarlar dağıl-, dağılınca çok sinirim bozuluyor arkadaşlar. Şeyi, belediye binasını indireceğiz. Oradaki e, okçu kulesine falan indiririz ama e, topu üçleyemeyiz arkadaşlar. İki yıldızımızı aldık. Rakip de umarım üçleyemez bizi. Hadi be, çok az bir canı kaldı okçu kulesinin. Çok az bir canı kaldı. Hemen tekrar eve dön diyelim. Biz çok fazla çok hızlı saldırılarımızı yapıyoruz. Bizim kadar çok iyi değil. Adam kazandı ya. Şey alsak en iyisi. Ordu kısmından e, duvar almayı planlıyorum da. Nerede duvar, nerede, ben ordu kısmına girdim. Heh. Duvar almayı planlıyorum. Şuradan bir duvar, iki duvar. Gayet güzel oldu. Ben güzel bir düzen çekeyim arkadaşlar buraya ben. Böyle bir düzen yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben pek beğenmedim ama e, iş görür diye tahmin ediyorum. Hadi bir saldırı da yapalım askerlerimiz çıkmışken. Hadi inşallah bir önceki video gibi uzamaz ya. Uzarsa e, kötü olur. Bayağı bir montajında uğraşmışım bir önceki videonun. Şimdi nasıl saldırı yapsak direkt ben e, köy binasına yöneleceğim. Hemen direkt orayı indirdik çok güzel bir şekilde. E, hemen kışlayı da indirsinler. Okçu kulesini de indirecekler herhalde. E, savunmalara doğru gideceklerini diye tahmin ediyorum. Oradaki topu da indirdiler. Çok güzel. E, üçleyeme-, üçleyemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü orada çifte top çok sıkıntılı ya. Çifte top çok güzel e, indiriyor barbarlarımızı tek seferde. Yapacak bir şey yok. Olsun, hemen bitirdik savaşımızı. yüzde altmış adam, umarım yine üçlemezler bizi. E, dev kullanmışsa üçleyemez. Çok güzel. Yine galibiyet bizde arkadaşlar. yüzde onla kazanmışız. Vay be. Helal olsun. Hadi son saldırımız. Bir dakika daha bekleyelim. Bir dakika sonra saldırımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar ben e, dünya sıralamasındaki arkadaşlarımıza bakmak istiyorum. Bakayım ne yapmışlar. Türklere bir bakayım. E, Muhammed Han bin dört yüz elli üç. Vay dostum, çok güzel. Birinci sıradasın. on numara. Adam vallahi helal olsun. İnşaatçı be-, binasını beşinci seviyeye kadar yükseltmiş. Duvarları üçüncü seviye. Süper. Topa baksana, beşinci seviye top var, on numara. Ben bir de bunun köyünü ziyaret etmek istiyorum. E, davet etsek güzel olur aslında ya. E, davet edemiyor çünkü bir milyon kişi ona Allah bilir davet atmıştır. Ha, asıl köyüne giriş yapalım. Ya niye ziyaret edemiyoruz? Güzel bir soru. Neden ziyaret edemiyoruz bu arkadaşımızı?
Şimdi böyle bir şey yapsak eve dön diyelim. Eve döndükten sonra şuradan acaba e, inş-, az inşaatçı üssü diyelim. Klanlar diyeyim, yer işaretleri falan yapamıyoruz. Hayır dedim, belki buradan falan bulabiliriz. Bulamıyoruz arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan buradan üç, iki, bir ve hemen tekrardan bir saldırı yapalım. Hadi bunu da kazanıp e, üçüncü galibiyetimizi alalım arkadaşlar. Umarım alırız diye tahmin ediyorum. E, nasıl bir saldırı yapsak, şöyle yapmayı planlıyorum. De şuraya doğru atsak on numara. Çok güzel üçledik arkadaşlar. Taktiksel saldırdık. Hani süper bir saldırı yaptık. Şimdi çok güzel bir üç yıldız alacağız. Umarım rakip bizi üçlemez. Bu yaylı tuzak da çok iyi iş yapıyor. Yani fırlatıyor falan. Bayağı bir e, bunu iyi kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Yaylı tuzakları falan. Yani direkt şu duvarların içine doğru yönlendirmeyin sakın. Onları iyi ayarlayın. Yoksa kötü olur. Savaş kazanıyorken kaybedebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen üç yıldızımızı aldık. Tamam deyip evimize dönelim. Umarım kazanmamıştır. Umarım kazanmamıştır. Hadi bekliyorum. Keşke canlı izleme diye bir özellik gelseydi. Oha, adam da bizi üçledi. Helal olsun. dört taş ver, tekrardan bir saldırı. Hadi dostum. Bunu da kazanır mıyız? Bekliyorum. Kazanır mıyız? Bence kazanamayız ama iki yıldız alırız. Ben iki yıldız alırım. Adam gördüğünüz gibi yaylı tuzağı öyle bir yere koymuş ki boş. Of, adamda şey var. Mayın varmış. Çok kötü ya. Mayın olması sıkıntı yarattı. iki, iki yıldız alabilir miyiz? Muamma gibi duruyor arkadaşlar. Sanmıyorum ya, iki yıldız yok. Tek yıldız da kaldık, sıkıntı değil. Top, bu topun da çok küçük bir canı kaldı. Eve dön diyelim. Tekrardan bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Ama ben şeyleri almak istiyorum. Bu arada elli yedi bin ganimetimiz olmuş. Ben şunu yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Yükseltecek çünkü askerlerimiz biraz düşük kalıyor. Ben bunu yükseltmek istiyorum ilk başta. Bayağı bir şey gitti. Taşımız gitti. Ben bu çifte topu da arttırmak istiyorum. Bir an önce. Ne oldu la? Aa, kazanmışız. Vallahi kazanmışız. Adam da alamamış bizi. Çok kötü oldu adam için. Depo falan dolunca arkadaşlar bir an şaşırdım. Allah helal olsun. Çok iyi ya. Çok sevindim valla. Hemen evimize dönelim. Adam bizi alacağını düşünmüştüm. Adam da keklik çıktı arkadaşlar. <laughs> Adam da alamadı bizi. Olsun, çok güzel oldu bizim için. En azından yükseltmemizi yaptık arkadaşlar. Ben okçularımı, barbarlarımı falan hepsini yükselteceğim. Sonra kışlaya yükleneceğim arkadaşlar. Kışladan devi de açacağım. Dev okçu saldırısı çok popüler oluyor bu aralar. Herkes kullanıyor. Ondan sonra savunma hatlarından falan gizli Tesla'yı dikmeyi düşünüyorum. Gizli Tesla mı, havai fişekler mi? Bence anket yapalım arkadaşlar. Gizli Tesla mı, havai fişekler mi? Bunu sizlerle birlikte karar verelim. Ama bir dakika, anketi de yapmayalım. Anket kalsın çünkü arkadaşlar bana uçan birimle saldıran kişi yok. Bunu dikmem biraz saçma olacaktır. Gizli Tesla daha e, iş göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. yirmi dört taş vermek istiyorum. yirmi dört taş verelim. on numara. Yarım saat sonra bir gizli Tesla da bitecek. Gizli Tesla bittikten sonra elli bine bunu mu basayım? Onun yerine şunu basmak daha iyi olacak düşünüyorum. yirmi dört taş daha verelim arkadaşlar. Bu video hatırı için. on numara oldu. Bunu nereye koyabiliriz?
Şimdi güzel bir yere koysak iyi olurdu. Şöyle bir e, alana koysak, duvar arkasına koysak daha mantıklı ol- olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir adım geri, bir adım geri. Bunları bir adım geriye alayım. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Nasıl, ne kadar mantıklı bir şey oldu anlamadım ama e, olsun. Şöyle bir şey yapsak en azından bir duvar daha dikip tamamlarız orayı da. Şöyle bir dakika, şunu da alalım buraya. Şimdi bunu da alalım, bu kısma alamıyoruz çünkü duvar var. Şunu biraz daha köşeye çeksek daha iyi olacak. Şöyle bir şey yapalım. Şunu al buraya. Ondan sonra e, şunu birazcık kaydır. Alanımızı genişlettik. Bayağı bir genişlettik. Hemen şunu kaldır. Gizli Tesla'yı koy. Bunu kaldır buraya koy. Bunu kaldır buraya koy. Çok güzel oldu. Hemen buradan savunma kısmından bir tane şey al dikemiyoruz değil mi? Dikemiyoruz. Olsun, yedi taş verdik. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi nasıl yapsak bilemedim ki, çok saçma oldu ya. Şuraya da bir bırakalım. En azından iş görür arkadaşlar burası da. Şu kışlamızı tekrar eski yerine koyalım. on numara oldu. Kışlamızı tekrardan yükseltebiliyoruz aslında ama gerek var mı bilemedim. İnşaatçı laboratuvarından devimizi de yükseltelim arkadaşlar. Güzel. Bu bölümde bayağı bir taş harcadık. Gayet güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu serilere devam edeceğim. İnşaatçı Kulübesi serisine devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın şefler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyerekten kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.